Arayın her yeri.
Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm.
Kalk kadın. Sabaha kadar burada bekleyemem.
Allah'ım Mustafa'ma, yol arkadaşlarına.
Sana kalk dedim.
Sen bu vatanın evlatlarına yardım et ya Rabbim. İbadet edene dokunulmaz. Sana öğretmediler mi?
Kes sesini.
Bırak kolumu! Bırak kolumu! Makbule! Bırak kolumu! Makbule! Anne! Makbule! Anne! Makbule! Anne! Korkma, korkma. Ne istiyorsunuz?
Mustafa Kemal nerede?
Allah'ım sana şükürler olsun. Yaşıyor.
Ne konuşuyorsun kadın?
Bir kadına namlu çevirecek kadar acizsin demek. Bak çocuk, verdiği canı ancak Rabbim alır.
Bak, sana son kez soruyorum. Mustafa Kemal nerede?
Seninkilere sorsana. Onlar en son Çanakkale'de görmüştü onu.
Kadın! Sen canına mı susadın?
Asıl siz canınıza susamışsınız. Defolup gidin buradan. Burası benim vatanım. Sizin tehditleriniz bir işe yaramaz. Yakında Sarı Paşam hepinizi def edecek buradan. Ve sen çocuk, eğer şanslıysan hayatta kalırsın ve işte o zaman Mustafa Kemal'i görürsün.